Aa, hayır, beni seçme. Hangisini seçsem? Onu seç. <laughs> Tamam, onu seçeyim. Play diyelim. Ama öf be. Let's go get him. Deden deden deden. Upsi. Oo, yük. Hemen alayım bakayım. Ah. Ya be. Bye bye. Boom. Aa, ben kırarım bu tableti. Aa, ne? Ha ha. Merhaba. Arkadaş mıyız? Sen de yap. Arkadaşsan. Hemen. Yay. <laughs> Bye bye. No, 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 no. Ha ha ha. O ne lan? Nerfşeli, Nerfşeli, Nerfşeli. Süpersel. Ama hadi ya, senin ultin olmalı artık. Hadi. Upsi. Boom. Yes. Oh. Oy. Oy, nefes alamıyorum. Oh. Oh, oh. Oh. Bir hediye paketi. Yes. Al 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 al. Yes. Benim oldu. O ne? Oh, oh, oh. Bizi yenemez kimse. Kaç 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 kaç. Kaç. Dom. Bence bunda. Ne? Bunda. Bu. Bunda. Bum, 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 bum. Şimdi bittim. Biz de işte. Siz bunu istiyordunuz değil mi? Alın. Bu daha iyi olamaz.
Özel güçler. Bum. Kupa bizde. <laughs> Uy, o ne lan? Elime düştü o. <laughs> Hop, hadi geliyor. Dınk kazanan.